Herkese merhabalar. Yeni bir indirimli alışveriş videosuyla karşınızdayım. Biliyorsunuz ki efsane cuma indirimleri oldu ve ben bu efsane cuma indirimlerinden efsane ürünler aldım. Şimdi bu indirimler geride kaldı ama ben yine de size neler aldığımı göstereceğim. İndirimli alışverişlerden aldığım ürünleri, koleksiyonlarını hala elimde tutuyorum. Beğendiğiniz ürünler olursa bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Ben bu ürünlerin linklerini sizlerle paylaşabilirim rahatlıkla. Zaten aralarındaki bazı ürünleri indirimler boyunca da linklemiştim Instagram hesabımda. Şimdi neler aldığımı burada size göstereceğim. Kutu açılışı için bekledim, dayandım, sabrettim. Hiçbirini açmadım. Burada hep beraber bakacağız ürünlere, neler gelmiş, neler varmış. O zaman hazırsanız videoya geçiyoruz. Ama siz videoya geçmeden önce kanala abone olmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Siz abone olduğunuzda ben çok mutlu oluyorum. İyi seyirler. İlk paketimle başlamak istiyorum. Bu ürünü Trendyol uygulamasından aldım. Simple markasını çok severek kullanıyorum. Nemlendiricilerini, yüz temizleyicilerini çok beğeniyorum. Şimdi de böyle bir peelingini aldım. İçinde pirinç granülleri varmış. Bu sayede de cildinizi arındırıyor, bakım yapıyor. İçinde hiçbir kimyasal yok, pürüzsüzleştirici etkisi var. Ve hassas ciltler için tasarlamışlar. Yani yüzünüzde hiçbir tahriş etkisi olmayacaktır. Zaten çok sevdiğim bir marka. Siz de gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Hoş bir kokusu da var. Bunu cilt bakım rutinlerinizde peeling olarak kullanabilirsiniz. Link isterseniz dediğim gibi Instagram'dan bana ulaşın. Şöyle güzel bir peelingimiz var. Deneyebilirsiniz. Yine makyaj fırçalarım. Makyaj videolarım için birkaç ince uçlu fırçaya ihtiyacım vardı. Gördüğünüz gibi şöyle kesik uçlu bir eyeliner fırçası aldım. Bir de şu uçluları çok sevdiğim için çok ince uçlu, küçük ince uçlu bir eyeliner fırçasına ihtiyacım vardı. Bunlarla küçük desenler çizmek için bu ürünü tercih ettim. Yine bunlar da Trendyol uygulaması üzerinden. Bir de bir adet küçük far fırçası var. Daha süngerimsi bir yapıdaymış. Muhtemelen ıslak kullanılacaktır. Islak bir şekilde farı yüzümüze yedirmek için, sonrasında yaydırmak için farklı bir fırça kullanacağız. Uçları gerçekten yumuşacık. Çok memnun kalacağıma inanıyorum. Bir makyajımda da denerim bunları, yorumlarım zaten. Böyle güzel fırçalar gelmiş. Fırçaların adeti 10 TL civarı bir fiyattaydı. Bunlar da diğer fırçalar. Fırçalarla ilgili şöyle bir bilgiye rastlamıştım. O yüzden ben de biraz daha ucuz ürünleri tercih ediyorum makyaj fırçalarında. Çok pahalı bir far fırçanız olacağına ucuz ucuz bir sürü far fırçanız olsun ki uygulamada farklı farklı alternatifler kullanabilin. Öbür türlü tek bir fırçayla bütün renkleri karıştırdığınızda renkleri güzel veremiyorsunuz. O yüzden ben de böyle bir set tercih ettim. İçinde zaten kullandığım bütün ürünler var. Birazcık boyutları tahmin ettiğimden küçükmüş.
Ama kullanışlı ürünler, gerçekten işe yarayacak ürünler bunlar. Sonra da böyle tırnak süsleme fırçaları aldım. Çok ojeyle <laughs> aram iyi değil ama yine de böyle tırnaklar için arada desenler yapmak istediğimde kullanabileceğim bir ekipmanım yoktu. O yüzden ben de şöyle bir set tercih ettim. Bu ürünleri de deneyeceğim, göreceğim ne kadar kaliteli olduklarını zaman içerisinde öğrenmiş olacağım. Haki renkli kısa bir ceket aldım. Yine Trendyol uygulaması üzerinden aldım bunu. Yumuşacık dokusu. Ben biraz daha sert olur diye düşünmüştüm. Böyle mevsimlik, bahar aylarında giyilebilecek kısa bir çok güzel ceket. Bunun fiyatı indirimde aldığımda 55 TL civarıydı. Yine siz de satın almak isterseniz ben size Instagram'dan link gönderirim. Bana ulaşmanız yeterli.
Ne güzelmiş lan.
<laughs> Al senin olsun. Bunlar ne olduğunu biliyorum gerçi, dışarıdan anlaşılıyor çok rahat ama yine de açıp göstereceğim. Darararım. Birazcık kutuları ezilmiş tabii yolda ama neden Pringles'ı marketten almadın da internetten aldın derseniz %50'lik bir indirimi vardı. Gerçekten fiyatları çok uygundu. Böyle anlık indirime giren ürünler arasında denk geldim. Şu an tam fiyatını hatırlamıyorum. Aşırı ucuza denk geliyordu. Ben de o yüzden şöyle dörtlü bir paketi vardı. Onu tercih ettim. Ben zaten bunları yerim. Yemesem de ara ara tüketiriz, dururlar. Birazcık yolda kırılmışlar ama hadi neyse, o kadar problem <laughs> çıkartmaya gerek yok. Sıradaki pakete geçiyorum. Bu sıralar sarı rengini çok sevdiğim için Allah'ım çok güzelmiş ya. Biraz inceler tabii bunlar, daha mevsimlik, kışın çok giyilecek şeyler değil ama rengi çok güzel. Bu tarz ceketleri de çok sevdiğim için şöyle bir ürünü gördüm ve bunu aldım. Yine Trendyol uygulaması üzerinden. Modelleri harika, desenlerine bayıldım. Kışın da giyerim ben bunu ya. Üstüne mont giyerim, bir şey olmaz. Bunun satış fiyatı 100 TL'ymiş. 80'e düştüğü yazıyor ama ben bunu 50 TL'ye aldım Trendyol uygulamasından. Yani ilk satış fiyatından %50 indirime sokmuşlar. Tabii bunu 80'e de satıyorlardır. %30 gibi bir indirim olmuş tahminimce. Ürünün markası da Armalife'mış. Trendyol'da Armalife sayfasından bu ürüne ulaşabilirsiniz. Yine aynı sayfadan şöyle bir bluz aldım. Zaten böyle kısa croplara bayılıyorum. Biraz da uzun kollu croplarım olsun dedim. Genellikle yüksek belli giydiğim için birbirlerini çok tamamlıyorlar. Çok esnek, çok yumuşak, çok rahatsız etmeyen bir kıyafet olacaktır. Bunun da asıl satış fiyatı 40 TL'ymiş. 20 TL'ye denk geldi internet sitesinde. Yine Armalife'dan ulaşabilirsiniz. Bunun ne olduğunu biliyorum. Umarım kesmem kendisini. Bu arada bu ürünü videoyu çekmeden önce kontrol ettiğimde hiçbir yerde stokları kalmamıştı. İyi ki almışım. Sonra çok pişman olurdum. Bu işte kışlık. Gerçekten kışlık çok güzel bir mont. Zaten dedim ya, sarı tonlarına, hardal rengine bayılıyorum. Şöyle bunu giyip göstermek istiyorum.
Ürün yumuşacık, çok rahat. Zaten DeFacto'nun ürünlerini beğeniyorum, seviyorum. Sıcak da tutacaktır. Kışın da giyseniz, kara kışta da giyseniz mutlaka sıcak tutacaktır bu ürün sizi. Bütün detayları harika. Fermuarına bayıldım, kumaşına bayıldım. Hiç ağırlık yapmayan çok güzel bir mont. Dediğim gibi bu ürün tükendi ama yakında stoklarına eklerler muhtemelen. Eklediklerinde yine link paylaşırım. Hikayeme eklerim. Oradan takip edebilirsiniz. Yine bir yiyecek. <laughs> Arkada da set ekibi ne aldım diye kontrol ediyor. Çikolata aldım. Evet arkadaşlar, böyle bir İsviçre çikolatası. Kocaman bir çikolata aldım. Doya doya yiyeceğim. Kimseye de vermeyeceğim. Son bir giysi poşetim daha kaldı. Hemen onu da açmak istiyorum. Bu ürünlerin bazılarını linklemiştim zaten. Özellikle şortları linklemiştim. Hatta kışın şort giyilmez demeyin diye link atmıştım. Ona da ulaşabilirsiniz başa sabitlenenlerden. Kışlık mükemmel şortlar Trendyol Milla'da indirimdeydi. Ve modelleri harika. Hala da bu indirimler devam ediyor Trendyol Milla'da indirimleri uzattıkları için. Ben zaten yazında kışında şort giymeyi çok seviyorum. Ve bu da mükemmel bir şort. Şort etek daha doğrusu. Ardından başka bir şort göstereceğim. Beli böyle bağcık detaylı çok güzel bir kumaş şort. Bu biraz daha alttakine göre daha ince, daha kumaşımsı. Ama yine de bir kilotlu çorapla çok güzel duracak bir şort var elimizde. Çizmelerle falan mükemmel görünüyorlar. Tişörtlü, bluzlu bu tarz alışverişleri daha önce DeFacto indiriminde yapmıştım. O yüzden bu sefer daha monttu, kabandı, böyle şorttu, pantolondu, o tarz alışverişlere ağırlık verdim. Yine böyle bir kemer detaylı farklı bir şort etek. Bu da son şortum.
Bunların bedenleri büyük gibi.
Hayır, onlar medium. Sen beni zayıf mı zannediyorsun? <laughs> Yanına da kemer göndermişler. <laughs> Kemer takıyormuşum gibi bana kemer hediye etmişler. Kemeri dursun burada. Yine kaşe bir şort var aralarında. Böyle 4 tane detaylı çok güzel şortlar aldım. Başa sabitlenen hikayelerde indirimli ürünler diye bir başlık var. Orada bu şortların linkine ulaşabilirsiniz. Çok güzel, buna benzer bir sürü şort linkledim. Hepsine Instagram hesabımdan ulaşabilirsiniz. Sizin de beğenerek giyeceğinizi düşünüyorum. Harika şortlar var. Hala indirimdeler. Mutlaka ziyaret edin Trendyol'u. Çok sık giydiğim bir ürün değil aslında. Kot pantolonlardan çok hoşlanmıyorum ama elimde birkaç tane kot pantolon olmasını istediğim için böyle bir model aldım. Bunun modelinin ne olduğunu bilmiyorum açıkçası. Ne deniyor bu modele ama hafif üstlerden bol bir model. Aşağıya doğru daralıyor. Muhtemelen kısa paçalıdır. Zaten kışlık pantolon niye kısa paçalı olur onu da bir türlü anlamıyorum. Ya uzun boylular için de birazcık üretim yapın isterseniz. Her şey böyle 1.60 ve altına mı üretiliyor? Hiçbir fikrim yok. Biraz da 1.70 üstünü düşünün. Azıcık paça boylarını uzatalım sevgili markalar lütfen. Her şey böyle Çocuk reyonundan alınmış gibi duruyor üstümüzde. İsyan ediyorum burada. Markalara sesleniyorum. Paça boylarınızı birazcık uzatın, sevmiyoruz her şeyin o kadar kısa olmasını. İşte asıl sevdiğim pantolonlar bunlar. Böyle bol paçalı, bol asala, harika, rahat, yumuşacık pantolonlar. Yine kaşe pantolon. Biraz sıcaklayacağım ben bunlarla ama paçalarının bol olması yine rahat olacaktır. Ara bel, çok yüksek bel bir pantolon değil. Ama bu tarz modelleri seviyorsanız çalışan kadınların özellikle tercih edebileceğini, hem şık hem rahat bir pantolon olduğunu düşünüyorum. Ben günlük hayatımda da bunları giymeyi seviyorum. Ve özellikle dans ederken de bol kıyafetler giymeyi tercih ediyoruz. Özellikle tango yapanlar bilirler bunu. Bol kıyafetleri severek giyiyoruz. Bu da güzel olacaktır. Özellikle ders anlatırken severek giyeceğim. İnşallah sokağa çıkma yasakları başlamazsa giyeceğim tabii ki. Kemerimi de açayım. Şortumla kemer geldi. Normal siyah. Çok böyle aşırı bir <laughs> aşırı özelliği olmayan bir kemer göndermişler.
Dandik bir kemer.
Ben bunu 3 kere giydikten sonra parçalarım. Ve artık sol taraftaki kolilere geçiyorum. Mum aldım Trendyol'dan. Mum ne alaka diyeceksiniz. Neden mum alıyorsun? Odamda değişiklik yapıyorum. Dekor değişikliğine gidiyorum. Bunun da videosunu sizlerle paylaşacağım. O yüzden de çok güzel bir mumluk da aldım. Onu da zaten birazdan kutuların arasında çıkacak. Onu da göstereceğim burada. Dekor değişikliği sırasında da bazı dekorasyon malzemelerini de internet alışverişlerime ekledim. En sona bunlar kalmıştı. Bunları da aldım. Oda tadilatının da videosunu çekeceğim ve sizinle paylaşacağım. Hatta hemen buradan mumluğu da açayım. Mumluk diyorum da bunlara ne deniyor? Şamdan mı? Kocamanlarmış bu arada. Üçlü. Ben biraz daha küçük boyutlardadır diye düşünmüştüm ama bayağı büyüklermiş. Bunlara muhtemelen daha büyük mumlar gerekecek. Benim aldıklarım küçüklermiş. Ben bunları da küçük olur diye düşünmüştüm. Boyutları tam toparlayamadım. Biraz daha iri büyük mumları tercih edeceğim. İçine koyacağım. Bunu da odama dekor olarak dizeceğim. Onu da size göstereceğim. Glukozamin kapsülleri bunlar. Birkaç sene önce bir sakatlık geçirmiştim. Menisküs yırtığı oluşmuştu. O yüzden besin takviyeleri alıyorum. Dizlerim ağrımasın, acımasın, birazcık oradaki jel dokuyu tamamlasın diye. Yani %100 iyileşme sağlamıyor. Sonuçta bu bir ilaç değil, ek besin. Ama yine de eklem ağrılarına, diz ağrıları için çok iyi geliyor. Sakatlık yaşadığım için de düzenli olarak kullanmaya çalışıyorum. Kullanmadığım dönemlerde birazcık dizlerime ağrı artıyor. Sürekli de dans ettiğim için de bunu rahatlatmam gerekiyor. Bu yüzden de böyle bir besin takviyesi kullanıyorum. Siz de böyle bir eklem ağrıları problemleri yaşıyorsanız, bir sakatlığınız olduysa bu üründen faydalanabilirsiniz. Gerçekten ben bundan memnunum. Daha önce de kullanmıştım. Makyaj düzenleyicileri. Oje düzenleme için de kullanılıyor. Ben Rujları, farları, belki fondötenleri içine koymaya çalışacağım. Malzemelerim çok dağınık, düzensiz durduğu için böyle düzenleyiciler aldım. Bunların içine dizeceğim. Zaten raflar yapıyorum şu anda. Kendim yapıyorum. Bunu da önümüzdeki hafta muhtemelen yayında olacaktır. Oradan izleyebilirsiniz. Bunun için kullanacağım. Düzenleyiciler aldım. Sizin de makyaj malzemeleriniz çok dağınık duruyorsa Trendyol uygulamasından böyle makyaj düzenleyicilerine bakabilirsiniz. Bunların da fiyatları çok uygun. Mutlaka siteyi ziyaret edin. <laughs> Bir tane maske yollamışlar artık. Takarım doya doya. <laughs> Yine burada Simple'ın çok güzel bir cilt serumu var. Işıltı veren cilt serumu. Güneşten, kirlilikten, mavi ışıktan koruyan güzel bir cilt serumu var. Yine Simple'ın ürünlerinden bahsettim az önce videonun başında. Çok detaylı girmeme gerek yok. Bu serumlara watsons.com adresinden ulaşabilirsiniz. Ve burada harika küçük küçük far paletleri geldi. Yine dayanamadım. Yine birkaç tane far paleti aldım. Böyle morlu, pembeli, sevimli I Heart Revolution far paletleri. Bunlar da %50, %60 civarında indirimdeydi. Hatta şu 20 TL'ydi. Bunun fiyatını tam hatırlamıyorum. 30-40 civarındadır. Bu ürün 29 TL'ydi. I Heart Revolution'ın Chocolate serisinden bal temalı bir far paleti. Aa, bunun kokusu yok. Normalde bu Chocolate serisi çok güzel kokuyordu. Vanilya oluyor, kahve oluyor. Bir sürü değişik kokusu vardı ama bu ürünün kokusu yokmuş. Olsun. Paketi çok güzel. Böyle küçük bir çikolata kalıbına benziyor. Eksik ürünlerim var. Normalde çıkması gereken ürünler vardı ama kutudan çıkmadı. Watsons'ın kontrol edeceğim bakalım. Neden göndermemişler? Yine tabii ki dayanamayıp araya bir NYX Kozmetik far paleti sıkıştırdım Watsons'tan da. Renkleri harika. Mystic Petals serisinden. Morları, pembeleri, her rengi harika. Bunu da artık bir sonraki makyajımda kullanırım. Son kutumu da açıyorum artık. Son olarak da kahve içmeyi çok sevdiğim için Hepsiburada'nın sitesinde çok güzel bir kahve vardı. Hemen bu kahveyi de sepetime ekledim. Son ürünüm de kahve. Romeo Blend filtre kahve. Bunu da demleriz. Çikolatamızla, Pringles'ımızla birlikte tüketiriz artık. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Herkesi çok çok öpüyorum.